Benim suya düşürdüler. Ben ciddi ciddi o ara araba almayı düşündüm. Çünkü artık burada dediğim gibi fazla paranın peşinde değiliz. Az para yapalım. Hani çok fazla para yapmayalım. Az yapalım. Çünkü biliyorsunuz hani o paralar artık hesaplara yatıyor. Nakit değil. Hesaba yattığı için de IRS'e onun hesabını vermen lazım. Tax'inin vergisini ödemen lazım. Hesabıma az para yatsın. Az kazanalım. Az para kalsın, az vergi ödeyelim. Çünkü çok kazanın da çok vergi ödüyor. Bu sefer ona kalan para da gene aynı hesaba geliyor aslında. İşin böyle bir aldatıcı bir kısmı var. Haberiniz olsun. Tabii nakit ne kadar çok yaparsanız o kadar iyi. Nakit yapın. Ama hesaba para geçtiği zaman o zaman iş kötü. O zaman çok da fazla abartmayın derim. Çünkü öğrenci bile olsanız o yatan paraların size kağıtları geliyor. Bunun şeyini ödeyin diye. Ödemez. Geri dönecekseniz ödemeyin tabii ki. Ama hani geri dönecek olan hiç ödemesine gerek yok. Havaalanında çıkışta falan hiçbir şekilde karşınıza çıkmaz. Buradaki havaalanı çıkışlarında kontrol yok. Buraya sınırdan kaçak, pasaportsuz bile girmiş olsan pasaportsuz bir şekilde buradan çıkabilirsin. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Bak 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 motorcuya bak. Hadi geç. Çıkışta problem yok ama burada kalıcıysanız illaki bir yerde karşınıza çıkartırlar. Yani özellikle vatandaşlık görüşmesinde falan. Hani green card değil, vatandaşlık. Onun için de bir ayrı bir daha bir mülakata falan giriyorsun ya. Onun için hemen sen şu bu zamana kadarki yaptığın vergi beyanlarını bize bir getir diyorlar. Ev tutmak istediğiniz zaman şu vergi beyannamelerini bir getir diyorlar. Araba almak istediğiniz zaman kredi skorunuzu görmek istiyorlar. Vergi beyannamesi o kadar da şart değil. Ev almak istediğiniz zaman kredi skoru yetmiyor. Bu sefer ev almak istediğiniz zaman da diyorlar ki vergi beyannamesini bize bir getir. Ev kiralamak istediğiniz zaman da istiyor. Bunu söyledim mi bilmiyorum. Ev kiralamak istiyorsunuz diyelim. Ev vermiyorlar herkese arkadaşlar. Parası olana da vermiyorlar. Hani illa Şans. What a chance. Sanırım video bitene kadar ride alamayacakmışız gibi geliyor muhtemelen. Ama şarjı bittiği zaman ben ride atmaya başlarım. Vergi diyorduk. Yani yatan para ne kadar çoksa, ya ben hani örnek bir rakam vereyim. Senede 60 bin dolar yapan adamla 80 bin dolar yapan adamın aslında vergi ödedikten sonraki kalan paraları aynı. Hani belli bir rakamın üzeri mesela %35'lere kadar çıkıyor. Dolayısıyla adama mesela overtime vermek istiyorlar. Adama diyorlar ki işte iş çıktı, hani overtime kal, işte saat başı 1,5 katı fazla yazalım sana falan. Adam istemiyor. Adam diyor ki ya niye bu sefer diyor hani limiti geçeceğiz, sınırı geçeceğiz, daha fazla vergi ödeyeceğiz. Daha fazla vergi ödediğimiz için de Hi.
Excuse me. Do you know where the Microsoft store is?
No, where is this? What is this?
Microsoft?
Oh, Microsoft. Yeah, go straight, it's on the right side. Yeah, no problem.
Okay, thank you.
Anlayamadım. Microsoft. Microsoft desene. Ya biz tabii Microsoft, Microsoft kulağımız alışmış. Microsoft deyince Microsoft'tur aslında. Doğru olanı söylüyor o da. Bizim tabii Türk aksanı, biz Microsoft, Microsoft dediğimiz için zor anladım. Hey, what's up? No, nothing. Kamera ne için diyor. Taxi guys. Geç geç, bekleme yapma, geç. Allah Allah. Devam et kardeşim. Geçecek yerim var, geç de bir an önce pedal bas geç. Sanki biz o bloke ediyoruz da bizim çekilmemizi bekliyor. Sinir oluyorum böyle arkamda benimle aynı hızda giden bisikletçiye falan. Çünkü ben böyle bir anda böyle müşteri görüp sağa sola kırabiliyorum. Hemen böyle arkayı hızlı bir şekilde çekilip bir bakıyorum kıçımda bisikletli var hemen yanımda. Lan benimle aynı hızda yanımda niye gidiyorsun? Bas geç tabii bir an önce. Birazcık aban pedala bas geç. Ya da yavaşla ben gideyim arkamdan gel. Belli bir takip mesafesi bırak arkamdan gel. Beni geçemiyorsan eğer. Benim motoru nasıl kullandığıma bakın. Herhangi bir taksinin yanında falan böyle aynı hızda gidiyor muyum? Siz gelin bir gidin bakalım gidebiliyor musunuz? Siz bir buraya bir gelin.
Taksiciyle bir yan yana bir gitmeyi deneyin bakalım. Tamam tamam. Geç. Ha, geç şimdi. Taxi guys. Ay şunlara bak maşallah. You waiting for Uber? I give you good price. Ha, bu çıkıyormuş. Oo, SUV ha. Shit. Hatunlar SUV çağırmış ya. E biz de burada durak bari. Geziyoruz geziyoruz, iş yok. Bataryalı bile olsa yoruyor. Ah, bak konu gene dağıldı. Aha dur. Şunlar mı? SUV. Tamam geç karşıya işte. Geç karşıya. Geç. Bak al işte. Karşıda onu şey yapıyor, çağırıyor. Oraya çağırıyor. Bak ellerinde yük yok, bir şey yok. La geç karşıya, adam solda durmuş işte. Bu da işte Uber muhtemelen. Geliyorsun. Karşısında durmuşsun. O tam karşısında, sen tam burada durmuşsun mesela. Çünkü orası bus lane. Tamam, bus lane'de quickly pick up drop off serbest. Hani hızlı bir şekilde. Almak ve bırakmak serbest. Ama adam bus lane'e niye girip risk alsın ki? Oralarda otobüsler zaten gidiyor geliyor. Adam sen orada duruyor olsan tamam. Buradasın mesela, gelmişsin, bekliyorsun, biraz da bekliyor, arıyor seni. Hayır, alo, ne oldu? Neredesin? Neredeyim? E benim amındayım. Nerede olacağım? Çağırdığın noktadayım işte. E ben oraya çağırmadım ki diyor. Ne yapacağız o zaman? Geç karşıya. Bak karşıya geçmiyordu, ben bağırdım. Geç karşıya dedim, adam geçti. Adam müsaitti, geçti. Sen gel adam bir zahmet ayağına. Sakat değilsin, yaşlı değilsin ya. Ah bak TLC. Bu da burada bekliyor bak. Ah Cix'ler ya. Herkes ayağına araba çağırıp bekletiyor. Hiç bekletilmeyecek yerlerde. Herkesin bir 3 dakika mı 5 dakika mı ne bir free bir bekletme süresi var. Onu böyle limitine kadar kullanıyor hepsi. Onu böyle sonuna kadar kullanıyorlar. Sabır işi, sabır. Vallahi sabır işi. Ben böyle insanların geri zekalılığını, salaklığını böyle ha olur ya öyle falan deyip İdare edemiyor. Benim yapım onu idare edemiyor yani. Hani ben böyle birazcık şey istiyorum. Böyle birazcık cingöz olsun ya. Çok böyle aşırı uyanık olmasına gerek yok. Birazcık cingöz olsun ya. Hani arabasını bir zahmet takip etsin, önüme çıksın istiyorum. Yani biz de yeri geliyor çağırıyoruz. Hiçbir zaman benim çağırdığım araba beni bu zamana kadar beklemedi yani. Aa, Yiğitan geliyor. Yiğitan geliyor, dur ben kaçayım. Şimdi videonun içine etmesin o. Taksi. Guys. You need a ride, guys. Hop. Yiğitan gidiyor. Yiğitan'ı hatırlayan vardır. Arabadayken çekim yaptığım eleman. İyi bir çocuk o, kendine bike aldı. Beni videolardan bulup gelmişti o buraya. O aslında buradaydı. Atlanta'da dayısının yanında mıymış neymiş. Buraya gelmeden önce bir yazıyor işte Pedicab New York nedir ne değildir bir bakalım video var mı? Direkt tabii otomatikman benim videolar çıkıyor. Hani bu sektörle alakalı birçok video var YouTube'da ama hani izlenme sayısı övünmek gibi olmasın, benim videolar gibi değil. Yani yorum yazan da az. Benim videolarda tabii izlenme diğer pedicab videolarına göre bayağı bir fazla olduğu için, yorum yazan da çok olduğu için otomatikmen Sabri'nin attığı golleri izlerken bile yakalayanlar çıkıyor. Onlar da söylüyor hatta, abi Sabri'yi izlerken sen çıktın karşımıza falan diye. Bu arada Sabri'nin golü var mı bilmiyorum. Var galiba. Bir iki tane golü var Sabri'nin. Yiğitan yardırıyor. Orada bekleyemedik. Beklemek istemedim. Empire'a doğru gideyim. Sokaklar sakin. Taksi. Sokaklar sakin. Evet, en uyuz olduğum şeylerden biri de arabayla adamın tam noktasına gidiyorsun. Bekletiyor. Sonra diyor ki neredesin? Sonra geliyor. Sonra diyor ki bir de buradan sonra da şuraya gideceğiz diyor. Oradan kafasına göre adresi değiştiriyor. Yok diyorum yani gidemem. Yani oradan oraya ayrı ücret alırım yani. O başka bir ücrete tabi o. Bedava yok.
Burası Amerika. Burasının Amerika olmasıyla alakası yok. Dünyanın her yerinde bu böyledir. Hiç kimseden ekstra bir hizmet bekleyemezsin bedava. Parasıyla bile adam sana ekstra hizmeti yapmak zorunda değil. Paranla bile o adamı satın alamayabilirsin. Adam meşguldür, yapmak istemez, yapmaz yani. Bu kadar basit. Sana araba çok, bana da driver. Yok. Taxi guys.
No thanks.
I give you really good price.
No, it's okay. I'm already waiting for a cab.
Uber'i çağırmış, bekliyorlar. Yiğitan'ı hatırlayanınız olacak. O eleman artık benim driver değil. İstediğiniz kadar sövebilirsiniz. Yok lan, öyle bir şey yapmayın. Benim driver'dı. Kendi bike'ını aldı. Taksi. Türk mü acaba? Sanki söylediklerimi anlıyormuş gibi geldi bana. Kendine bike aldı eleman. İyi bir driver'dı o benim. Zamanında parasını falan ödedi. Yalnız kendi bike'ına da adam gibi bir adam buldu. Ona o kadar dedim, bak dedim, senin bike çok iyi. Şuna dedim doğru düzgün bir eleman bul. Böyle garip garip adamlara dedim gitmesin. Bu bike'ın dedim kıymetini bilecek bir adam bul dedim. O da birini buldu sağ olsun. Onunla da iyiyiz şu anda. O da iyi. İsim söylemeyeceğim, ekliyorsunuz. Taksi. İsmi söyleyeyim de hemen yazın ekleyin. Yiğitan'la ilgili şöyle bir şey oldu. Ben video yaptım mesela. Şimdi Yiğitan benim burada artık belli bir samimiyete ulaştım bir arkadaş, tamam mı? Belli bir zamanda belli bir samimiyete ulaşıyorsunuz. Ben tabii orada çocuğa ha ha yumurta falan dedim. Ama bazı arkadaşlar olayı yanlış anlayıp onlar da ha ha dombiliye bak ya falan demişler. Ya arkadaşlar, Yiğitan sizin samimi bir arkadaşınız değil. Taksi. Önce gelin o samimiyete bir erişin. Sonra istediğinizi dersiniz. Zaten öyle alıngan falan bir çocuk da değil. Tamam mı? Ama onu tanımayan adamların, arkadaşların, genç arkadaşların onlara öyle lakaplar takması hiç hoş değil. Çünkü bugün yarın buraya gelirsiniz ve ben sizi o işi anlatmam, ben direkt sizi Yiğitan'a yönlendiririm. Taksi.
I can spell it.
Benim yine driverlardan biri taksi. Beni videolardan bulmuş biri daha var. Şu anda.
Sorry.
Şu anda benim bike'ımı alıyor. Günlük alıyordu. Önümüzdeki hafta inşallah full çıkacak. O görmüş Yiğitan'ı mesela. Türkiye'den gelen bir arkadaş. Abi demiş, sen işte Aykut'un yanındaki arkadaş mıydın falan diye. Yiğitan'ı artık benim videoları izleyip pedicab'e başlayanlar artık tanıyor. Yiğitan'ı da meşhur yaptık. Dediğim gibi çok iyi bir arkadaştır. Benim kefil olabileceğim bir çocuktur. İçi dışı bir. Hani biz orada kendi aramızda geyik yapıyoruz. Siz de o geyiğe dahil olup çocuğa öyle yok yumurta yok dombiliye bak falan filan, bunlar ayıp şeyler. Bunları yapmayın. Önce bir gelin. Arkadaşla önce bir samimi olun. Aynı şekilde bu benim için de geçerli. Benimle de gelin bir samimi olun. Sonra dalganızı geçin. Samimi olmadığınız adamlarla biraz mesafeli konuşun. Yoksa biz öyle ha bana şey dedi ya falan deyip alınacak tipler değiliz. O da o öyle değil. Ya gene mi taksi duruyor ya? Bak. Oo, yok yok, dönüyormuş o, dönüyormuş. Dur şunlara sorayım. Taksi geliyor mu bakayım. Taksi gelmiyor. There is no cab, guys.
I
Where are you going exactly?
You're right, mate. Don't thanks.
Ya cab yok işte baba, bin baba, bin baba. Gel baba, gel baba. Niye böyle yapıyorlar? Niye binmiyorlar ya? Taksi guys. Yiğitan da boş geldi. Bir Amerikan Girl'e gireyim mi dedi o. Girmedi. Sonra onda farklı bir taktiği var işte o da. Çok çalışıyor ama. Bayağı yardırıyor. Şu anlık kazancından o da memnun. Uber'den.